Hehe. Uy. Uy. Bu da en sevdiğim araba. Yeşil bir cip. Hey. Bu araba neden gitmiyor? Bir kaputun altına bakalım. Bu duman da ne böyle? Sanırım motoru bozulmuş. Bunu tamir etmeliyim. Hemen aletlerimi alıp geleyim. Aa, kutumun içi boş. Aletlerim nerede acaba?
Merhaba arkadaşlar. Selam Peppe. Hayırdır? Niye bu kadar üzgünsün?
Arabamı tamir etmem gerekiyor. Ama aletlerimi bulamıyorum. Bu yüzden bu kadar üzgünüm.
Pepe'ye yardım edelim. Sihirli kutumuza bakalım. Belki aletler onun içindedir. Tada! Hadi başlayalım. Bakalım burada ne varmış? Aa, bu bir çekiç.
Teşekkür ederim Nikol.
Devam ediyoruz. Hmm, bu ne acaba? Aa, bu elektrikli bir tornavida.
Harika. Bu da benim işime yarayacak.
Bakalım kutumuzdan bu sefer ne çıkacak? Hmm, bu ne olabilir ki? Aa, bu Twilight Sparkle.
Merhaba arkadaşlar. Ben burada tren bekliyorum. Kutunun üzerinde tren resmi var. Burası bir tren istasyonu mu?
Hayır Twilight Sparkle, burası bir tren istasyonu değil.
Ben senin trenini gördüm. Oyuncaklarımın arasındaydı. Onu hemen alıp geliyorum. Bak Twilight Sparkle, trenin işte burada. Buna binebilirsin. Teşekkür ederim Peppe.
Umarım bu sefer kutudan bir alet çıkar.
Aa evet, pense çıktı.
Yaşasın.
Şansımızı bir daha deneyelim. Yuvarlak bir şey geliyor elime. Aa, bu bir karpuz.
Karpuza bayılırım ben. Onu hemen yiyebilir miyiz Nikol?
Olur, bana uyar.
Çok lezzetliymiş.
Karnımız doydu. Aletleri aramaya devam edelim. Bir bakalım. Aa, vidalar çıktı. Bir, iki ve üç. Bu sefer kutudan ne çıkacağını merak ediyorum. Aa, burada bir sürü parça var.
Aa, ben bunun ne olduğunu biliyorum Nikol. Bunlar hamur adamın parçaları.
Aa, öyle mi Peppe? Keşke oyun hamurumuz olsaydı. O zaman şimdi bu adamı yapardık.
Nikol, bak burada ne var?
Teşekkür ederim Peppe. Artık hamur adamı yapabiliriz.
Merhaba hamur adam. Ben Peppe. Benimle oynamak ister misin?
Merhaba Peppe. Çok isterim seninle oynamayı. Peppe arabasını tamir ettikten sonra hamur adamla oynayabilir. Ama önce aletleri bulmalıyız. Aa, İngiliz anahtarı buldum.
Hmm. Sanırım gerekli bütün aletleri bulduk. Artık arabamı tamir edebilirim. Önce vidaları sökmeliyim. İşte oldu. Bu bozukmuş. Bunu değiştirmem gerekiyor. Tamamdır. Bunu takabilirim.
Harika, motor çalışıyor. Hamur adam, arabayı tamir ettim. Seni artık gezdirebilirim. Aha, bu çok eğlenceli.
Evet, Pepe arabasını tamir etti. Ayrıca yeni bir arkadaşı oldu. Çok eğlendik hep beraber. Yakında görüşmek üzere.